Merhabalar, ben ancyra Studio'dan Hüseyin Alper Turhan. Ancyra Studio olarak iki bin yirmi üç yılından bu yana iki D, üç D tasarım, üç D modelleme, üç D baskı, üç D reklam, ürün görselleştirme, oyun geliştirme ve benzeri birçok alanda hizmet vermekteyiz. iki bin yirmi üç yılında Ankara Teknoloji Köprüsü'nde düzenlenen yüzde yüz Game Jam yarışmasında geliştirdiğimiz ve Kuroba adını verdiğimiz oyunumuzla birincilik ödülü kazandık. Yarışma sürecinde ve sonrasında oyunumuza olan büyük ilgi üzerine biz de Türk kültürünü dünya çapında tanıtmak ve daha fazla tanınmasını sağlamak için bu ilgiyi bir fırsata çevirmek istedik. Kuroba Oghuz adını verdiğimiz kapsamlı bir strateji oyunu geliştirmeye başladık. Kuroba Oghuz, Türk kültürünü dünya çapında tanıtmak ve oyun dünyasında güçlü bir yer edinmesini sağlamak için tasarlandı. Geleneksel motifleri ve modern oyun dinamiklerini buluşturarak kültürel mirasımızı geniş kitlelere ulaştırmayı hedefliyoruz. Küresel ölçekte başarıya ulaşmış markalara örnek alıyor. Onların izlediği stratejilerden ilham alarak Türk kültürünü hem tanıtmayı hem de oyun sektörü içinde güçlü bir konuma taşımayı amaçlıyoruz. Bu vizyon doğrultusunda Kuroba Oghuz sadece bir oyun olmanın ötesinde kültürel bir köprü işlevi görecek, Türk mitolojisini, destanlarını ve tarihi unsurlarını oyun dünyasına entegre ederek oyuncularla hem eğlenceli hem de öğretici bir deneyim sunacak ve tüm dünyaya tanıtacak. Aynı zamanda küresel oyun pazarındaki fırsatları değerlendirerek paya dayalı kitle fonlama sürecimizi başlattık. Bu süreçte projemize inanan ve kültürümüzü dünyaya taşımak isteyen herkesin bir parçası olmasını istiyoruz. Kuroba Oghuz hem yatırımcılar hem de oyuncular için büyük bir potansiyel taşıyor.
Herkese merhaba, ben Yunus Han. Ancyra Studio'da bir yıldır hem yazılım geliştirme hem de oyun geliştirme alanlarından sorumluyum. Ancyra Studio olarak Kuroba Oghuz oyununda kültürümüzü ve mirasımızı hem detaylı hem de eğlenceli bir şekilde tanıtmak ve dünyada bilinirliğini arttırmak için çalışıyoruz. Unreal Engine motorunu kullanıyoruz. Unreal Engine'in güçlü araçları bize çok yardımcı oluyor. Üç boyutlu bir dünyada hikaye anlatmak çok farklı ve üzerine düşünülmesi gereken bir deneyim. E, hele ki bizimki gibi çok derin bir kültürü siz üç boyutlu bir dünyaya e, aktarmaya çalıştığınızda, böyle detaylı bir dünya kurmaya çalıştığınızda güçlü bir motor çok işinize yarıyor. Biz projemizde daha önce çok benzerine rastlanmamış bir şekilde lisanslı bir halk bilimciyle çalışıyoruz. Kendisi bize hem hikaye konusunda hem oyun tasarımı konusunda hem de dünyanın inşa edilmesi konusunda çok yardımcı oluyor. Bu şekilde gerçek kaynaklardan referans alarak Türk tarihini ve hikayesini dünyaya hem gerçekçi bir şekilde hem de keyifli bir şekilde aktarmayı hedefliyoruz. Kuroba Oğuz'un hikayesini de yazarken tek bir karakter ya da tek bir topluluğa değil, o dönemde o coğrafyada yaşayan tüm medeniyetlerin öykülerini ve kültürlerini anlatmaya odaklanarak geliştirdik. Mesela siz hem Oğuz boyunu yönetiyor ve asıl ana hikayeyi onların bakış açısından görüyor olacaksınız ama diğer taraftan hem Moğolların hikayesini hem o dönemki Bizans'ın hikayesini hem yıkılma sancıları çeken Selçuklu'nun hikayesinde de olacaksınız. Bu projeyle biz hem ancyra Studio'yu hem de ülkemizi dünya standartlarında bir şirket ve marka haline getirmeyi hedefliyoruz. Ayrıca bu süreçte Türk kültürünün şu anki hakim olan oyun dünyasındaki mekaniklere bazen uygun olmadığını fark ettik. Bunun için yeni mekanikler keşfetmek zorunda kaldık. İşte o dönemde Avrupa'da kullanılmayan savaş tekniklerini daha iyi araştırdık. Bunları üç boyutlu dünyaya nasıl aktarırız? Bunun üzerine çok çalıştık. Bunların hepsini düşünürken bir kitap gibi değil, sizin de içerisinde olduğunuz, oynarken hikayeyi yaşadığınız ve yaşarken hem tarihimizi öğrendiğiniz hem de çok keyif aldığınız bir oyun çıkarmaya çalışıyoruz.
Merhabalar, ben Durukan Kızılarslan. Ancyra Studio'da Kuroba Oghuz projesi üzerinde neredeyse bir sene yakındır üç D modelleme işleri üzerinde çalışıyorum. Kuroba Oghuz projesinde tarihsel anlatıyı, detayları ve hikayenin içerisinde geçtiği dünyaları üç boyutlu modeller üzerinden sizlere sunuyoruz. üç D modelleme süreçlerimiz, halk bilimci hikaye anlatıcılarımızın tasarımları ve konsept tasarımcılarımızın ortak çalışmasıyla başlıyor. Öncelikle konsept tasarımlarından yola çıkıyoruz ve hikaye anlatıcımızın desteklemeleriyle konsept tasarımlarımızı son haline getiriyoruz. üç boyutlu modelleri de konsept tasarımlarımıza ve hikaye anlatısına bağlı kalarak üç boyutlu modelleme süreçleri içerisinde finalize ediyoruz ve sürekli olarak üç boyutlu modelleri konsept tasarımcılarımız, tasarım departmanımız ve hikaye anlatıcılarımızın sürekli olarak revizeleriyle tam olarak tarihi anlatıya uygun ve son haline getiriyoruz. Oyun dünyasında bir mekanik tasarlarken bunun sadece eğlenceli değil aynı zamanda gerçekliğe uygun olması önemlidir. Biz de oyun tasarım ve üç boyutlu modelleme süreçlerinde modellerimizin ve oyun içi dinamiklerimizin çevresel faktörlerle ve gerçek dünya akışkanlıklarıyla mümkün olduğunca tutarlı olabilmesi için çalışıyoruz. Bunun için de en ince teknik detayları göz önünde bulunduruyoruz. Aynı zamanda gelecek projeksiyonlarımız için V R ve A R teknolojilerini kullanabilme potansiyelimiz de mevcuttur. Çünkü V R ve A R teknolojileri tam olarak oyuncuyu kendi içerisinde bulunduğu dünyanın içerisine sürükleyen sürükleyici teknolojiler olarak adlandırılan teknolojilerdir. Normalde konvansiyonel bilgisayar oyunları ekran üzerinden oyuncusuyla iletişime geçerek oyuncusunun ekran üzerinden bir deneyim sağlayan anlatı araçlarıdır. Ama günümüz teknolojisinde ve bizlerin de elinde bulundurduğu potansiyel teknoloji know-how'ıyla sizlere bu dünyayı ekrandan çıkarıp sizin birebir içinde bulunmanızı sağlayabilecek teknoloji gelişmelerinde sizlerle buluşturma fırsatımız vardır. Kuroba Oghuz bu yönleriyle sadece bir oyun değil, oyuncuları kendisini içerisine çeken büyülü bir dünya olarak da tasvir edilebilir aynı zamanda. Biz de sizleri bu büyülü dünyayla buluşturmak, aynı zamanda tarihimizi, kültürümüzü ve folkloru de sizlerle, halkımızla ve dünyayla buluşturmak için canla başla çalışıyoruz.